Salam arkadaşlar.
Salam. Ne oynayacağız şimdi?
Salam diyen de birinci.
Sen.
Bugün demək nə oynayırıq?
Bugün süper süper kahramanlar oynuyoruz.
Evet. Nə haqqında çəkirik video?
Ve
Super kahramanlar.
hem kötüler.
Super.
Kahraman.
Evet.
Süper kahraman bu işte.
Şimdi Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi oynuyoruz.
Oynuyoruz.
Size bakın.
Siz de bakın şimdi.
Her tarafı herkes dağılmış bak.
Ay Murat, Murat.
Evet.
Yerə qoy.
Hayır.
Gəlin ad günündə işıq aldım.
Adı yandı. Alarsız, alarsız Sərdə xanım, alarsız. Evet, bizim evde belə şeyler olur yani, çox söyləməyin. Bəli. Onlar yığın. Evet, buranı biraz səliqəyə salağın. Evet, evet. Ev hamısı. Evet.
Spiderman birinci başladı.
Ha. Sən hansı kahraman olursan?
Ben kahraman olmuyor.
Evet. Evet, ben ben süper kahraman Batman'im.
Evet. Spiderman. Ben de süper kahraman. Spiderman.
Spiderman'sin.
Ben süper kahraman kızım.
Evet, sen rengarenk kızsın. Evet, ben de ben and içtim, and içtim ki ben bütün kötüleri mahvedeceğim.
Ay yapmasana Spiderman. Susana. Sen ne susuyorsun? Evet.
Hey.
Ne susuyorsun sen?
Ben kötü değilim lan.
Öyle sussana. Beni de bir vurdu, beni de bir vurdu.
Ne diyorsun lan? Deli misin lan sen?
E, sen deli misin?
Biz kötüleri öldürmeliyiz birbirimizi yok. Reddi oyna.
Sen yok mu?
Kafan yok mu lan senin?
Sen kafan yok mu? Aa beni vurdu.
Aklımı mı yitirdin lan? Aklımı mı yitirdin?
Ayakkabımı yıkmışım ben. Aa ayağım kırıldı.
Ne yapıyorsun? Hey.
Benim, benim
Evet.
kızım da var.
Ben çok güçlüyüm.
Benim kızım da var. Benim kızım da var. Benim kızım da var.
Ne yapacak ki?
Benim kızım da var.
Şimdi
Yapacağız arkadaşlar ya bilmiyor ki.
Ne güzel. Kızın çok güzelmiş ya. İsmi ne kızımın?
Bilmiyor.
İsmi ne lan?
Benim gibi gibi.
Benzi gibi ne ya?
<laughs> Renkli kız işte.
O ne kızım? Vay hacı.
Hacı.
Hacı düşman.
Evet.
Hacı. Ben seni aktarırdım elə. Demiştim ki senin kafamı, yüzümü kıracağım hacı. Ben kötülerin korkulu rüyası Batman. Seni öldüreceğim bugün. Evet.
Şimdi seni mahvedeceğim Batman.
Yetmem nedir? Hadi hadi.
O Hacı değil mi?
Dedim.
Evet. O timsah adam da geldi. Timsah adam da gidiyor. Bu ne? Timsah adam. Vay anasını.
Ah, siz beni görmediniz.
Vay be. Evet.
Arkadaşlar ona
Ayak çorapsınız siz. Ayak çorap.
Arkadaşlar ona inanmayın.
Siz ayak çorapsınız.
Hayır hacı. Gel buraya seni öldüreceğim hadi. Şimdi.
Ne oldu?
Vay yapamazsın.
Ayağım. Ayağım gitti.
Ya sen benim arkadaşımı mı öldürüyorsun lan? Yazık. Olamaz. Hayır. Benim arkadaşım ölemez. Hayır. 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 Ben Batman. Size söz veriyorum. Onu Hacı'nı tapıp öldüreceğim. Size söz veriyorum arkadaşlar. Söz veriyorum.